Tarık merhaba. Nasılsın? Günün nasıl geçiyor?
Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde yaşayan Down sendromlu 23 yaşındaki Tarık Şimşek'in en büyük hayali polislerle tanışarak onlarla vakit geçirmekti. Tarık'ın böyle bir hayali olduğu bilgisine ulaşan Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü hemen harekete geçerek genci mutlu etmek için organizasyon düzenledi. Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü, Trafik Tescil ve Denetim Şube Müdürlüğü, Özel Harekat Şube Müdürlüğü tarafından desteklenen organizasyonla Tarık Şimşek ve annesi Mükerrem Taşçı'yı evden alan ekipler şehirde konvoy eşliğinde tur yaptı. Burada hem polis ekipleriyle tanıştı hem de polis ekipleri tarafından kullanılan araçları inceledi. Araçların içine binen genç Tarık'ın mutluluğuysa gözlerinden okundu. Anne Mükerrem Taşçı böylesi bir organizasyondan dolayı çok mutlu olduğunu ifade etti.
Büyük bir sürpriz oldu gerçekten. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kadar da büyük bir şey beklememiştik açıkçası. Biz ufaktan bir ne bileyim bir Down annesi olarak bazı bir şeyler evlatlarda eksik kalacağı için duygular karışık. Ama bunu yaşayabilmek bile yani elhamdülillah Rabbim nasip etti.
Eline telsiz verilen genç Tarık çıkan bir yangına da ekip sevk etti.
Helal geliyor.
Takip ettim efendim. Hemen ekibim olayına geçiyoruz ama.
Arası tamam.
Manisa İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görev yapan birimlerle tek tek tanışan Tarık'a ayrıca polis üniforması ve kep hediye edildi.
Sana. Kurallara uymayanları gördüğün zaman bunu kullanıyorsun, tamam mı?
Ama seri olması lazım. Yere mi istiyorsun? Yok yok, öyle değil.